Sizlerle beraber bu karavanı almaya çalışacağız. A Dusty Trip oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber. Ve A Dusty Trip'e bir karavan gelmiş. Bu karavanı almaya çalışacağız. Arkadaşlar burada diyor ki bana yirmi dört tane şunlardan getirirsen sana bu karavanı veririm diyor. Tamam. Başlayalım. Arkadaşlar bu arada çim haritası da gelmiş. Ama sadece şeyde bulunduğu için adı neydi? Çöl haritasında bulabildiğim için yani yanıma birini almıyorum. Arkadaşlar sadece çöl haritasında bulunduğu için çöl haritasına gidiyoruz. Yani şeyde şimdi haritada bulması zor arkadaşlar. Başlayalım. Yüklenmesini bekliyoruz. Ve yüklendi arkadaşlar. Devam edebiliriz. İlk başta başladığımızda çok zor oluyor yürümek. Baksanıza. Şuradan bir benzin alalım. Sakince açık. Çok sakince açtım kapıyı. Benzinimizi alalım. Dolduralım arabamızı. Hatta bırakalım ilk bir benzini. Tamam. Araba hep yeşil oldu. Bu araba bedavaya veriliyor bu arada arkadaşlar. Garajdan alabilirsiniz. Ben rengini yeşil yaptım. Hı, takalım. Çok uzun sürecek ama takalım şu motoru da. Tak. Suyu da. Aa, taka, takamadım. Heh, tamam. Şunu da takabiliriz artık. Kapat kap. Yanlışlıkla şeyin deposunu açtım.
Kapattım. Tekerlekleri de takıp benzin doldurduğumuzda artık yola çıkmaya hazır araba. Alayım şunu. Şimdi doldurayım. Benzin kutusunu yanımda götüreceğim. Belki satarım. Arkadaşlar param iki gibi gözüküyor ama yirmi sekiz param. O çok şey de oluyor. Çok para olduğu için. yirmi sekiz param var. Evet. Ha, bunun doldurması niye bu kadar yorucu? Yapıştıralım arabanın üstüne. Aç kapıyı. Otur. Çek şunu. Envanterimde sadece bir tane vazo var. Belki onu satabilirim. yirmi dört tane o kartlardan bulacağız. Oyun çok kötü kasıyor. Oyun çok pis kasıyor. Ha, tamam. Bu arabayı aldığım iyi oldu. Gel çarktan çıkarttım bunu ama zar zor. Yok arkadaşlar, bu bedava da bana çarktan geldi. Yani ilk önceden envanterimde yoktu bu. Car spin diye bir şey var. Neyse çok hızlı gitmeyeyim, önüme taş çıkarsa duramam çünkü. Ya ben gaza basmıyorum. Kendisi bu kadar hızlı gidiyor. <coughs> Dur dur dur. Dur dur, karşıda bir tane ev var. Ölmem inşallah. Eve öyle bir gireceğim ki.
Allah. Geliyor, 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 geliyor. Çat. Vitesi çektim. Vitesi çek. Ha, vites çekilmiyor. <coughs> İçeride mutantlar var mı? Zombiler. Evet var. Ne var içeride? Yani içeride pek bir şey yok sanki. <coughs> İçeride bir benzin için kullanılan yağ var. Ben bunu çıkartmanın hilesini bulurum arkadaş. O yağı alalım biz. Arabayı yakınlaştırmamız gerekiyor. Araba gel. <clears throat> Arabanın arabanın şekli şemali kaydı. <clears throat> Araba çarpıldı. Hadi araba. Biraz gidersem, biraz git git, hızlı git. Arabayı ittirmem gerekiyor. Ya şunu niye çıkartıyorum? Güm güm. Neyse. <coughs> Arabanın içine geçip vites çekip gitmem lazım. Benim taktiğim var arkadaşlar. Evet. Dur dur. Vites çek. Şu arabanın önünü aç. Mutant. Mutant fark ederse bittik arkadaşlar. Aç kapıyı. Kapıyı açsana. Mutant sen fark etmeden ben şunu alıp arabaya doldurayım. Hemencik. Dolduruyoruz. Daha da dolmuyor. Arkadaşlar burada da pek bir şey yokmuş. Yani içeride ne kart var ne bir şey var. Gördüğünüz gibi boş. Boş çıktı. Gidelim. Buradan pek bir şey çıkmadı.
What? Arabanın suyu mu bitti acaba? Dur. Niye çalışmadı çünkü? Araba çalışmadı. Evet, tamam, suyu var. Yok. Bunun da suyu var. Araba niye çalışmıyor? Arka tarafın mı suyu bitti acaba? Dur be, şunun içine kalan suyu şu ön tarafa doldurayım. Hmm, burası oil istiyor. Hadi ya. Niye gitmiyor bu araba? Bir şeyler ters gitti.
Bir şeyler çok ters gitti.
Ay. Yok. Araba çalışmıyor. Allah Allah. Yok arkadaşlar. Evin içine dalacağız. Zombi kardeş gel ye beni. Dur bari şu testereyi çantama koyayım. Satarsak iyi para eder. Arkadaşlar. Zombi kardeş gel. Dur şu gazoz kapağını alayım bari. Heh, tamam. yirmi dokuz oldu param. Tamam. Arkadaşlar bir deneme başarısız oldu. Part iki e, yüz like'da gelecek. Bugün bu kadardı ve bay bay.